Herkese yeniden merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün iş yerinden biraz erken geldim. Hava da çok sıcak. Hemen içeri girdim ve dedim ki madem erken geldim, hava daha kapanmadı. Sizinle bir iş çantamda ne var videosu paylaşayım. Normalde aslında Türkiye'deyken iş çantası olarak şu çantayı almıştım. Hatırlarsanız şimdi size göstereyim. Bunu Pull and Bear'dan almıştım iş yerinde kullanırım diye. Ama sadece ilk hafta kullanabildim çünkü iş yerine çok fazla eşya taşımıyorum. Zaten iş yerinde, ofisimde büyük bir alanım var. Ajandasıdır, vitaminleridir, kullanmam gereken bazı parçalar falan, onları orada tutuyorum. Bunu kullanmıyorum. Bu böyle duruyor burada. Fakat geçenlerde Zara'nın indiriminde bu çantayı aldım. Bu bel çantasını. Baktım ki her şeyim buna sığıyor. O yüzden buna geçtim. Şimdi sizinle hem bu çantayı inceleyeceğiz hem de iş için yanımda neler taşıyorum ona bakacağız. Öncelikle çantamdan biraz bahsedelim. Çantayı ben Zara'nın bu yaptığı ikinci indirimde sanıyorum satın aldım. Buraya geldiğim ilk hafta ya da ikinci hafta gayet memnunum. Çok geniş bir çanta, çok güzel bir çanta. Rengi de çok tatlı. Bence çok yazlık. Ve materyali de böyle deri değil, biraz vejetal gibi olduğu için, vejetal deri gibi olduğu için daha doğrusu rahatsız etmiyor. Alanı da çok geniş ve kesim olarak da çok güzel bir çanta. Ben buradan bu çantayı yüz elli lira civarında almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Sanıyorum şu an itibariyle koleksiyondaki en uygun fiyatlı bel çantası bu ama çok memnunum. Gerçekten bayağı bayağı işimi gördü. Şöyle bir askısı var ama istiyorsanız şöyle elinizde tutabiliyorsunuz. Ben dediğim gibi normal böyle her zaman gibi. Bu arada size gömleğimi de göstermek isterim. Bunu geçen gün burada bir ikinci el mağazasından aldım. Sadece on liraydı. Burada çok fazla ikinci el mağazası var. on liraya, on beş liraya inanılmaz güzel şeyler bulabiliyorsunuz. Ben de bu gömleği aldım geçen gün. Bugün de bunu giymiş oldum. O halde lafı hiç uzatmayayım ve şimdi sizinle bu çanta içinde neler var neler yok birlikte bakalım. Çantanın önünde bir adet göz var gördüğünüz gibi. Bir de arkasında bir tane göz var. Bir de içerisinde çok küçük bir gözü var. Çantanın büyük ana gözünü açtığımızda ilk önce elime numaralı güneş gözlüğüm geliyor. Zaten biliyorsunuz Polo markasının bu numaralı güneş gözlüğü. Bundan çok memnunum. Burada kullandığım tek güneş gözlüğü bu. Daha doğrusu Tommy Hilfiger'da kemik çerçeveli bir güneş gözlüğünü getirmişim ama gün içerisinde normal gözlükle kullandığım için en çok bunu kullanıyorum. Bir tane cüzdanım var. Ben buraya normalde yakınlarda olsa gösterebilirim ama sanıyorum buralarda değil. Carolina Herrera'nın biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Benim yine buna çok benzeyen, böyle dış materyali buna çok benzeyen bir cüzdanım var büyük. Onu getirmiştim. Fakat baktım ki çok büyük bir hata yaptım çünkü hiçbir yere sığmıyor cüzdan. Buraya kartlık da getirmedim. Normalde biliyorsunuz kartlık çok kullanıyorum. Yani dedim Ali'cim bir cüzdana şu an ihtiyacım var. Ne yap ne yap. Sonra Pull and Bear'da bu cüzdanı gördüm. Çok uygun fiyatı indirimde. Valla on lira, on beş lira gibi bir şeydi indirimde. Dedim bunu şimdi geçici olarak alayım ama çok memnun kaldım. Türkiye'de bunu kullanırım büyük ihtimal. Böyle Pull and Bear'ın cüzdanı. Bunun içerisinde de şöyle küçük bir cüzdan. Zaten burada bir bozuk para gözü var. Sırf parasında çok fazla metal para var. O yüzden böyle bir kısım bulmanız gerekiyor. Burada kredi kartları ve iş kartı falan filan. Hatta siz istiyorsanız şimdi burada kullandığım toplu taşıma kartımı göstereyim. Fotoğrafı görüyor musunuz? Bu benim toplu taşıma kartım burada kullandığım. Bu kartlar aylık oluyor. Bunlara aylık olarak para yüklüyorsunuz. Çok korkunç üzerindeki fotoğrafım ama yapacak bir şey yok. Her neyse. Buralarda bir şey yok. Burada bir takım sırf paraları var. Cüzdanın tek problemi şu alana paralar böyle Bir bütün olarak sığmıyor. O yüzden bütün paraları maalesef şurada gördüğünüz gibi işte böyle ikiye katlayarak koymanız gerekiyor. O bence çok ciddi bir problem. Bunun yanı sıra pasaportum var. Size şöyle göstereyim. Pasaportumu her zaman yanımda taşıyorum. Çünkü burada öyle veya böyle her ne kadar çalışma iznim olsa da bu ülkede bir turist olduğum için pasaportumu yanımda taşımak durumundayım. Zaten biliyorsunuzdur ben Makedonya'nın vatandaşıyım aynı zamanda. Hem Türkiye hem Makedonya vatandaşıyım. Artık Kuzey Makedonya vatandaşıyım. O yüzden de pasaport olarak Makedonya'yı kullanıyorum. Kendim bildim bileli. Türkiye'den getirdiğim ıslak mendillerim var. Hala bunları bitirmedim. Türkiye'den yanımda bir sürü ıslak mendil getirmiştim. İyi ki de getirmişim. Bizdeki ıslak mendiller on kat ve on kat daha iyi, bunu söyleyebilirim. Yani diyeceksiniz ki ıslak mendilin iyisi mi kötüsü mü olur? Bizde ıslak mendil kullanma alışkanlığı çok daha yüksek. Onu fark ettim. Çünkü bizde her yerde her türlü... Ya şöyle söyleyeyim, burada en pahalı restoranda bile ıslak mendil yok. Getirmiyorlar. Yok. Öyle bir adet yok. O yüzden de dışarıda da insanlar çok fazla ıslak mendil tercih etmiyor. Bir de bunun büyüğü var bir tane kocaman. Onu buradan aldım. Onu iş yerimde tutuyorum. E, çünkü malum ülkede taharet musluğu yok. Türkiye'ye dair en çok özlediğim şey, en çok özlediğim şey taharet musluğu. O yüzden de taharet musluklarını sevgiyle, saygıyla anıyorum. Şarj cihazım var. Ben iPhone'un kendi orijinal şarj cihazını kaybettikten sonra artık dedim ki oho dedim, bu ne kadar pahalı, böyle bir şey yok. O yüzden T-Tech'in şarj cihazına geçtim. Çok memnunum, aşırı memnunum. Çok hızlı şarj ediyor ve gayet iyi. Hani şey falan diyorlar, pilini öldürüyor, milini öldürüyor falan. Benim zaten cep telefonumda şu an şey pili var. Yan sanayi pili var. En son yan sanayi pili taktırdım. Çünkü cep telefonu pili öldü ve pil taktırmaya gittiğimde de çok yüksek fiyatlar. Bu arada çok ilginç bir bilgi. Sırbistan'da kimse ama kimse iPhone kullanmıyor. Yani sanıyorum dünyada en çok iPhone kullanan ülkelerden biri biziz yani. Bunu buraya gelince fark ettim çünkü koskoca şirkette sadece sanıyorum benim iPhone'um var. Herkes, herkes, herkes Android kullanıyor. Hatta hatta Android'in çok böyle yüksek pahalı modellerini falan kullanıyorlar ama iPhone çok popüler bir şey değil. Parfüm var burada yanında getirdiğim Moschino Forever. İki şişe getirmiştim. Bu birinci şişeyi neredeyse bitirmek üzereyim. Yani iki üç sıkım kalmış içerisinde. otuz mililitre bu şişe. Aşağıya linkini koyarım bunu istiyorsanız. Bir tane ufak sakız var. Orbit'in okaliptus sakızı. Orbit'i belki biliyorsunuzdur. Balkanlarda ve Avrupa'da, sanıyorum Amerika'da ünlü bir sakız markası. Türkiye'de yok Orbit marka olarak. Ama burada herkes Orbit çiğniyor. Yani burada Vivident veya Zarsurt markalar yok. Orbit var. O yüzden ben de Orbit'le devam ediyorum yoluma. Çok da güzel çeşitleri var. Seviyorum. AirPods'um var. Şöyle size göstereyim. Her zaman yanımda. Bir tanecik aşkım. Tek sevgilim AirPods'um. Dünyanın en bebek şeyisin. Aşığıyız. Yanımda diş fırçam var çünkü gün içerisinde işteyken dişlerimi fırçalıyorum. Okuldayken de normalde fırçalıyordum. İşteyken de fırçalıyorum. Yani öğle yemeği yedikten sonra muhakkak dişlerimi fırçalıyorum. Çünkü rahatsız oluyorum fırçalamazsam. Bunları AliExpress'ten almıştım. Linklerini tekrar bulabilirsem sizinle aşağıda paylaşırım. Baya güzeller. Baya ben seviyorum bu diş fırçasını. Ve iyi ki de almışım. Evde bunun daha hiç kullanılmış üç paketi daha var. Gayet memnunum bunlardan. Tavsiye ediyorum. Size aşağıya linkini bırakırım. Burada yine Dontodent markasının Sensitive küçük bir diş macunu var. Dontodent Diamin. Burada mesela şey çok az var. Seyahat boyu ürünler. Türkiye'de çok yaygın aslında artık seyahat boyu ürünler. Hatta Türkiye seyahat boyu makyaj malzemeleri bile çıktı. O derece seyahat boyu ürünlere merakınız var. Burada neredeyse hiç yok. O yüzden bulmak zor oluyor. Bulmuşken aldım. Bunun yanı sıra bir de çantamda bir adet antibakteriyel el jeli var. Dediğim gibi ıslak mendil çok yerde olmadığı için eğer yanımda ıslak mendil olmazsa, şu olursa bu olursa falan filan diye ben de her zaman bir antibakteriyel jel bulunduruyorum. Türkiye'de artık antibakteriyel jel var mı yok mu bilmiyorum. Ben ne zamandır görmüyorum ama Bu marka Top'tan. Burada çok kullanılan bir marka. O yüzden ben de bir tane bundan çantamı taşıyorum. Çantamın içi böyle bitti. Bir de şurada küçük bir tane gözü var ama onu hiç kullanmıyorum. Bir de istiyorsanız arka gözünde neler var bakalım. Arka gözünde tamamen paralar varmış. Ben de bilmiyordum. Bakayım ne kadar paramız var. yüz, yüz yirmi. Burada altı lira var. bir lira, yirmi, beş, on, on üç. Yani altı, yedi, yedi buçuk, sekiz lira falan varmış. Aa, güzel. Okey, tamamdır. Bunu sonra cüzdana koyarım. Ben bu çantayı kullanmaktan çok memnunum. Zara'dan almışım dediğim gibi. Hala yoktur büyük ihtimal artık indirim çünkü bitmek üzere Zara'da da. Bu arada burada çok güzel Zara indirim alışverişleri yaptım. Türkiye'ye gider gitmez bir alışveriş videosu çekeceğim. Muazzam şeyler aldım. Çıldıracaksınız yani burada aldığım şeyleri görünce. Bugüne kadar yaptığım en iyi alışverişlerden biriydi. Bütün kışlık alışverişimi burada bitirmiş oldum. O yüzden de çok mutluyum. Gördüğünüz gibi çantayı boşalttık. Bu videoda bir kez daha benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Enerjim de biraz düşükse kusura bakmayın. İşten geldim. Bugün artık bir de cuma, haftanın son günü ve geç haftadan beri inanılmaz derecede yorgunum. Geç hafta burada durular vardı. Daha doğrusu geç hafta sonu. Bu hafta hiç uyuyamadım yani. Hiç uyuyamadım. O yüzden biraz yorgunum ama bu videoyu bugün çekmek istedim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sizi çok ama çok seviyorum. Lütfen kanal bildirimlerini açın ve lütfen kanala abone olun. Allah rızası için kanal bildirimlerini açın. Çünkü kimseye bildirim gitmiyormuş. Lütfen lütfen kanal bildirimlerini açın. Çok çok seviyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.